Şimdi gelelim yani bugünkü miting, daha önceki gençlerin. Aslında toplumda çok büyük bir öfke var. Bu politikalara karşı herkes çok öfkeli. Sadece belediyeler değil, sadece seçilmişler değil. Valla büyük bir yoksulluk var. Kimse özgür değil. Yani herkes alıp tutuklanıyor. Bakın gazeteci arkadaşlarımız görevlerini yapıyorlar bu miting alanlarında. Hepsini alelacele alıp götürüp tutukluyorlar. Ve öfkenin bir büyük boyutu bu. Gençler, ben gördüm yani gencecik gençler evlerinden çıkıyorlar, geliyorlar. Çok şeffaf bir şekilde. Ya bu ülke bizim. Biz bu ülkenin insanlarıyız ve gençleriyiz. Bizim geleceğimizi elimizden almayın. Gençlerin talebi bu. Ama gençleri de alıp alelacele tutuklayıp ailelerini tehdit etmek, üniversitede okuyanlar, yani burs alanları, yani o kadar küçük şeylerle uğraşılıyor. Toplumun büyük bir kısmı bu politikaları reddediyor. Biz varız, alandayız. Artık bizim irademize el uzatmayın. Bizim çocuklarımızın yakasından düşün. Bu baskıcı rejimi şiddetle reddediyorlar. Yani bunlar bunu da görebilmeliler.